Kayseri Şeker Fabrikası A.Ş. Eğitim ve Sağlık Vakfı, Kayseri Şeker Fabrikası'nın ekim sahası içindeki illerde ve ilçelerde ikamet eden ön lisans, lisans ve lisansüstü öğrencilerine burs vermektedir. Burs başvuruları, kurumun resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda 9 ay süreyle Ekim ve Haziran ayları arasında verilmektedir. Tutar belirtilmemiş. Başvuru koşulları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, Kayseri Şeker Fabrikası A.Ş.'nin ekim sahası içinde bulunan il ve ilçelerde ikamet etmek şartıyla birlikte, öğrenci anne ve veya babasının şu şartlardan birini taşıması lazım: Faaliyet alanı içerisinde aktif pancar ekimi yapıyor olmak, sınırlı sorumlu Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi ortağı olmak, sınırlı sorumlu Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi çalışanı veya emeklisi olmak, Kayseri Şeker Fabrikası çalışanı veya emeklisi olmak, Kayseri Şeker Fabrikası iştirakleri çalışanı veya emeklisi olmak, şehit veya gazi yakını olmak, anne, baba veya kardeş. Taksirli suçlar hariç, affa uğramış olsalar bile devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlarla zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma gibi yüz kızartıcı bir fiilden dolayı hapis cezasından hükümlü bulunmaması, üniversitelerin örgün öğretim yapan, açık öğretim, özel üniversite hariç, ön lisans, lisans ve lisansüstü programlarından herhangi birini kazanmış ve kaydını yaptırmış veya halen öğrenime devam ediyor olması, yüksek lisans ve doktorada tez süresi dahil 2 yılı tamamlamamış olması, okumak için mali durumu yetersiz olması ve vakıftan burslu kardeşinin bulunmaması, toplumu rahatsız edecek, vakıf amaçlarıyla bağdaşmayan kötü davranış ve alışkanlıklara sahip olmaması, başvuru belgesini gerçeğe uygun olarak doldurmak ve belgelendirilmesi istenen belgelerle birlikte tam ve eksiksiz olarak zamanında vakfa teslim etmiş olması, beyan edilen bilgiler ile vakfa teslim edilen belgeler ve veya vakıfça elde edilecek bilgi ve belgeler arasında aday aleyhine bir durumun söz konusu olmaması gerekmektedir. Eğitim bursu başvuruları kurumun web sitesinden yapılacaktır. Posta, faks, e-posta ve elden yapılacak başvurular kabul edilmeyecektir. Eğitim bursu başvuru formu aynı zamanda değerlendirme kriterlerini de içerdiğinden, belgelendirilmesi istenen bilgiler belgeye dayalı olmak üzere, tüm bilgiler doğru ve eksiksiz olarak doldurulacaktır. Adaylar eğitim bursu başvuru formunu doldurmadan önce, eğitim bursu başvuru kriterleri belgelendirme çizelgesini inceleyecek, belgesini temin edemeyeceği bir kriteri eğitim bursu başvuru formunda işaretlemeyecektir.
Başvuru formunda belgelendirilmesi istenen bilgiler kesinlikle belgelendirilecek, belgeler ise ilgili kurum, kuruluş ve makamlarca onaylı, mühürlü ve yetkili imzalı veya e-devlet üzerinden resmi nitelik taşıyan belgeler olacaktır. İnternet ortamında başvurusunu tamamlayan aday, doldurmuş olduğu eğitim bursu başvuru formunun mutlaka yazılı çıktısını alarak imzalayacak ve istenen belgelere ilave edilerek bir eğitim bursu başvuru dosyası hazırlayacaktır. Başvuru süresinin sona ermesini müteakip, vakıf, İnternet ortamında alınan başvurulara göre bilgisayar ortamında elde edilen puan ve sıralamaya göre eğitim bursu aday listesini oluşturacak ve internet ortamında ilan edecektir. Vakıf, oluşturulan aday listedeki sonuç bilgilerini sistem üzerinden kaysev.org.tr adresinden her aday öğrenci kendi TC numarası ve başvuru yaptıktan sonra sistemin vermiş olduğu şifre ile girip sonucunu görebileceklerdir. Sistem üzerinde ismi açıklanan adaylar hazırlamış oldukları eğitim bursu başvuru dosyasını elden veya posta ile ilan edilen süre içerisinde vakıf adresine teslim edeceklerdir. Aday listede ismi yer almayan öğrenciler eğitim bursu başvuru dosyasını vakıf adresine kesinlikle göndermeyecektir. Gönderilmesi halinde teslim alınmayacak, alınmış olsa dahi herhangi bir değerlendirmeye tabi tutulmayacaktır. Burs başvuruları iki aşamada değerlendirilecektir. Vakıf, internet ortamında yapılan burs başvurularının değerlendirmesini yapacak ve Ekim ayı içerisinde, en yüksek puandan başlayarak daha düşük puana doğru yapılacak sıralama ile burs kontenjanı kadar aday liste oluşturacaktır. Vakıf, oluşturulan aday listedeki sonuç bilgilerini sistem üzerinden kaysev.org.tr adresinden her aday öğrenci kendi TC numarası ve başvuru yaptıktan sonra sistemin vermiş olduğu şifre ile girip sonucunu görebileceklerdir. Vakıf, teslim edilen eğitim bursu başvuru dosyası belgeleri ile adayın eğitim bursu başvuru formu bilgilerini karşılaştıracak. İnternet başvuru bilgileri ile dosya belgeleri uyuşan adayları aldıkları puana göre asil listeye dahil edecek ve sonucu kaysev.org.tr adresinden her aday öğrenci kendi TC numarası ve başvuru yaptıktan sonra sistemin vermiş olduğu şifre ile girip sonucu görebileceklerdir veya kısa mesaj ile bilgilendirilecektir. Aday listede ismi yer alan bursiyer adayları, eğitim bursu başvuru dosyasını ilan tarihinden itibaren en geç 15 gün içerisinde, Kayseri Şeker Fabrikası A.Ş. Eğitim ve Sağlık Vakfı, Osman Kavuncu Caddesi, 7. Kilometre, Koca Sinan, Kayseri, adresine elden veya posta ile teslim edeceklerdir. Eğitim bursu başvuru dosyasının, vakıf adresine zamanında teslim edilmemesi halinde yapılmış başvuru geçersiz sayılacak ve ilgili aday elenecektir.
Bu durumda vakfın hiçbir sorumluluğu bulunmayacaktır. Eğitim bursu almaya hak kazanan öğrenciye, öğrencilik halinin devam etmesi ve burs almasına engel bir durumun olmaması şartıyla öğrenim gördüğü öğretim kurumunun normal öğrenim süresince verilir. Eğitim süresine hazırlık sınıfları dahil edilir. Ön lisans öğrencilerine azami 2 yıl, lisans öğrencilerine azami 4 yıl, hazırlık sınıfı olan fakültelere artı hazırlık sınıfı ile birlikte 5 yıl, lisans öğrenim süresi 4 yıldan daha fazla olanlar, tıp, diş hekimliği, veterinerlik fakülteleri gibi, için ise Yükseköğrenim Kanunu ile belirlenen azami süre kadar, yüksek lisans öğrencilerine azami 2 yıl, doktora programı öğrencilerine azami 2 yıllık sürelerle verilebilecektir. Vakıf, her yıl yeni öğrenim döneminde, burslu öğrencilerine yönelik kaysev.org.tr adresinden duyuru yaparak, yeni akademik takvim belli olduktan ve ders kayıtları yapıldıktan sonra düzenlenen öğrencilerin başarı durumu ile disiplin durumunu gösteren ilgili makamdan onaylı öğrenci not durum belgesi, transkript, öğrenci belgesi, belgenin birinde disiplin cezası alıp almadığının belirtilmesi veya onaylı disiplin cezası olmadığına dair belgesini isteyecektir. Disiplin durumu bilgisayar ortamında yazılmış olmalı. Burslu öğrenci, istenen belgeleri belirlenen süre dahilinde vakıf adresine elden veya posta yolu ile teslim edecektir. Aksi takdirde, burs bağlanma şartlarını kaybetmiş sayılacak ve takip eden dönemde bursu yenilenmeyecektir. Burs başvuruları 2 Eylül 2024 ile 30 Eylül 2024 tarihleri arasında yapılacak. Kayseri Şeker Fabrikası A.Ş. Eğitim ve Sağlık Vakfı burs başvuru sonuçları Ekim ayında vakfın sitesinden açıklanacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.